Ya abla su. Ya abla bak.
Su bende de var abla su.
Buz gibi abla.
Bende de var buz gibi.
Abla ne olur ya bir tane alın buz gibi su.
Su abla lütfen.
Abla bir tane buz gibi suyumuzu alın ya. Abla hadi.
Hadi abla buz gibi.
Ya abla bir tane suyum kaldı onu da sana satayım gideyim evime. Evdekiler bekliyor hadi para götüreceğim hadi abla ne olur ya.
Yok oğlum
Gideyim ben de kurtulayım evime gideyim.
Abla, Cemal abim bu gece on ikide seni evden kaçıracak. Camda bekle, hazır ol, tamam mı? Abla su alır mısın? Lütfen. Fransa'ya döneceğim, param yok.
Ya abla bak vallahi kendim için satıyorsam sana merdim. Bu çocuk Fransa'ya dönsün diye satıyorum. Soğuk bir suyumu iç biliyorum lazım edecek ya.
Ee, saat on iki oldu, gelmeyecek mi bu çocuk? Heh, geldi.
Cemal.
Neredesin oğlum sen kaç saattir? Kız orada beklemekten ağaç oldu.
Ya abi ben korkuyorum. Yapamayacağım.
Ne?
Korkuyorum ben.
Tamam hadi gel gel oturalım konuşalım.
Ya şimdi tamam. Beni seviyor eyvallah sağ olsun. E ya, ya abla sonra ya pişman olsa?
Olmaz olmaz gel otur şöyle.
Ya benimle evlendikten sonra mutsuz olsa? Ya benim yüzümden babasıyla arası bozulur da geri gitmek istese? He? Ya bana çemkirse dese ya gençliğimi yedin. Bana dese ki ya ben ne yaptım da seninle kaçtım diye bana laf etse.
Yok etmez etmez. Bak şimdi bu kız seni seviyor değil.
He.
Ha eminsin. Tamam o zaman hiç pişman olmaz. Seven kadın pişman olmaz. Yani arada bir çemkirir falan ama o da bir insan evladı yapacak. Eğer kadın seviyorsa ne diyorum ben sana asla ve kat'a pişman olmaz.
İyi dinle bak, bilen biri konuşuyor.
Hayır sen sonradan kızı göze koyacaksan onu bilemem. Yani ben şimdiki Cemal'a bakarak konuşuyorum.
Benim güzel ablam. <laughs> Boncuk gözlü ablam.
Tamam hadi bakalım erken kalkan yol alır. Aslında sana bir kahve yapacaktım ayıl diye ama artık rüzgarla daha iyi ayılırsın. Haydi kolay gelsin.
Davetiye mi bekliyorsun oğlum sen?
Ya korkuyorum abi.
Ah be kardeşim, daha neden korkuyorsun? Sultan ablan anlattı ya işte.
Ya bu sefer Gülfem'den değil abi, babasından korkuyorum ya.
Ya oğlum babası mışıl mışıl uyuyor. Bak kız orada seni bekliyor. Alacağız, kaçacağız. Bu kadar ya. Sen bu kızı seviyor musun, sevmiyor musun lan?
Ya abi sevmez miyim hele kıza bak ya. Şşt, Gülfem, Gülfem.
Bak ne yapıyorsun?
Ne oluyor ulan orada? Kim var orada?
Kız Gülfem. Ağaca tutunup inebilirsin. Ben bir sessiz. Atla ben seni tutarım, atla. Lan oğlum saçma sapan konuşma be. Bak orada merdiven var.
Ne oluyor ulan? Göstereceğim size gününüzü. Kızım, kızım, kızımı kaçırdılar.
Ya abla, ben düğüne şu yeşil bluzumu giyeyim diyordum. Ama vazgeçtim. Şöyle daha düğüne yakışır, böyle elbise falan öyle bir şeyler alayım diyorum.
Ya burada kaç tane düğüne gideceksin? Neden yeni elbise alıyorsun? Yazık, parana yazık.
Ya evet de o yeşil bluzu çok giydim ben, herkes gördü.
Kim herkes kim? Ya millet daha dün akşam ne yediğini unutuyor. Senin elbiseni hatırlayacak.
Ya ne bileyim, Yılmaz benim iş... Aman, Yılmaz diyorum. Cemal benim iş arkadaşım sonuçta. Hem de en mutlu günü yani. Haksız mıyım?
Yılmaz ne zamandır ortalıkta görünmüyor. Nerede biliyorsun?
Hmm. Beraber hanı süsledik biz. Ama işlerinden dolayı gelemiyormuş, öyle söyledi bana.
Ha öyle söylüyor.
Konuşuyoruz biz öyle arada Yılmaz'la. Oradan buradan hayatımızdan falan. Hatta Melda ile ayrılacaklarmış, öyle söyledi.
Melda ile ayrılacakmış.
Vallahi düğünden önce kesin bu ilişkiyi bitireceğim dedi.
Hah geldiler.
Cemal. Oğlum kız. Nerede oğlum kız? Oho.
Gülüm kusura bakma, kafam afa kalmadı, gel.
Ne oluyor ayol gecenin bu vaktinde?
Kusura bakmayın Makbule Hanım. Misafirlerim geldi de.
Belli malum misafir, alışıldık manzara işte.
Ablacığım sen bir işine baksana bak gece gece. Hadi geç oldu ya. Oo.
Görüyor musun Nalan? O eşikten içeri giremez dediği herif aynen içeri girdi işte. Kocam dediydi ama belli, belli yalanın kuyruklusu. Ah ah, kocam burada olacaktı ki şimdi.
Vallahi bu böyle olmayacak artık.
Apartman resmen şeye döndü.
Gel güzelim gel. Oh hoş geldin. Tamam artık korkmak korkmak yok. Her şey geçti. Sen şu bizim arka taraftaki odada yatacaksın. Siz nereye? Siz bu gece burada kalmıyorsunuz. Gülfem bize emanet. Tamam sabah ola ayrılın.
Ben bu gece var ya şuradan şuraya gitmem Sultan. Gülfem babası her an ev basabilir. Komşuların hali hal değil. Ne edecekleri belli olmaz. Vallahi kovsan kapıda yatarım ha.
Oh sen iyi alıştın aynı çatı altında uyumaya.
Ya sen ne diyorsun? Ben erkek olarak başınızda nöbet tutacağım diyorum ya. Anlamıyorsun.
Gülfem bu gece senin odada yatsın. Yere yatak yayarız.
Tamam tamam ben hazırlarım, gel. Canım.
Hey sen nereye? Sen orada salonda kanepede yatacaksın.
Ay.
Aa, bu Cemal ne zaman buraya geldi de kıvrıldı? Şunu dürteyim de uyandırayım.
Uyandırma ya. Güzel güzel uyuyorlar korkudan baksana.
Hmm, doğru söylüyorsun. Ama ben de sabaha kadar uyku tutmaz ha.
Şunu örtsen üstüne, şunun. Cemal'in kalsın öyle, hiçbir şey olmaz.
Neyse ne yapalım? Örteyim şunu.
Vallahi bravo Sultan abla. E, sevenleri ayırmak bize yakışmazdı zaten. Ee, bu durumda ben gideyim.
Ya dur, nereye gidiyorsun? Otur.
Ya zaten sabahın köründe kalkacağım, bir sürü işler güçler var. Ben senin odana geçiyorum. Zaten siz burada nöbet tutuyorsunuz. Ben orada yatarım.
İyice Pınar.
Hadi iyi geceler.
Sen de ne evhamlı çıktın ha. Neymiş kızın ailesi gelip bizi bulup evi basacakmış. Hem Cemal var erkek.
Ya önce kendi arkasını toplayabilse size de bir yardımı olur belki de zor. Sen kızın kapısındaki sakarlıklarını görecektin.
Kız kaçırmak o kadar kolaydır. Sen kendi sakarlıklarını unuttun herhalde. Ya şeyi hatırlıyorsun. <laughs> Haydar'ın külüstürle birlikte biz yola çıktık gece vakti. Gidiyoruz gidiyoruz. Tabii araba gidiyorum kalıyorum o da belli değil. Nenenin evini arıyoruz. O köy senin, bu köy benim.
Kızım ben onu bilerek yapmışımdır ya. Arkamızdan takip eden varsa atlatalım diye mahsustan yani.
Hadi canım ne? Bir de dut ağacı var dedin ortalıkta. Hadi bakalım şimdi de dut ağacı arıyoruz. O dut ağacı senin, bu dut ağacı benim. Bir de dut ağacını da bulamıyoruz. Dut ağacını bulduğumuz zaman nasıl sevinmiştin hatırlıyorsun.
Hakikaten ha, nasıl kaybolmuştuk. Bir taraftan araba arıza çıkartıyor, öksürüyor, ödüm kopuyor arıza çıkartacak diye. Bir taraftan da deli gibi gülüyoruz. Nasıl mutluyuz kaçıyoruz diye.
Görüp göreceğimiz de oymuş işte.